Merhaba arkadaşlar. Ben Kıskaç ve bugün sizlere şeker arabasını tanıtacağız. Evet, iyi seyirler. Evet. Bu şekercik, yani şekercik de diyorum. Ben buna şekercik abla da diyorum. Ama genellikle şekercik abla diye geçiyor. Evet. Bu bu arabayla birlikte çıktı. Saçları krema gibi. Burada böyle şekerler var ve burada da bir kurdelesi var. Buradan da çilekli bir sos akıyormuş gibi bence. Burada pembe tüyleri ve burada da ayaklarında krema var. Bu şekilde bir kedi var ayrıca bu. Bazıları başka bir şeye de benzetiyor. Ne ya da tilkiye benzetiyorlar. Ama bence asla tilki olamaz. Çünkü yani kediye benziyor. Kulakları falan. Ne, ne bileyim yani bence kediye benziyor. Evet. Evet ve ayrıca bunun içinden, yani yanından, içinden değil de böyle altı tane şeker çıkıyor. Evet, böyle altı tane şeker. üç tanesi böyle, üç tanesi de böyle. Ve evet, işte bu da araba. Daha çok <laughs> pembe renginde diyelim. Zaten öyle. Ve ayrıca bu araba hareket ettiğinde bu, bu şey dönüyor. Bu burada L P S yazısı çıkıyor. Şöyle göstereyim. L P S yazısı çıkıyor. Burada da şekerleme arabasının yani şeyi çıkıyor. Ve ayrıca burası bence bir koltuk gibi bir yere benziyor ama normalde koltuk değil. İşte böyle bir şey oluyor. Ee, şuralara şekerleri koyuyorsunuz. Ben göstereceğim şimdi, bir dakika. Evet. Buraya iki tane şeker koydum gördüğünüz gibi. Ve burayı çevirince buradan bir şeker düşüyor. Buradan da bir şeker düşüyor. Ve ben bunu genellikle bu şekilde tutuyorum sapını, çünkü ikisi de ortalık kalıyor. Evet. Gördüğünüz gibi alta iki şeker düştü. Şöyle çekelim. Evet, burada dönen bir şey var. Buraya normalde bazı minişler, küçük minişler koyuluyor. Bebek minişler. Nereden biliyorum? Çünkü hem buralarda delik var ki gördüğünüz gibi bu şekerlerin altında delik yok. Bu şekerlerin altında delik yok. Gösterdim zaten. Evet. Buraya şimdi bir tane miniş hemen getiriyorum. Evet, işte bu minişlerin altında delik var. Şimdi bunu sokalım.
Gördüğünüz gibi bunlar bu şekilde çıkmıyor. Dönüyor dönüyor çıkmıyor. Bence bunlar bunun için hem bir resimde gördüm zaten. Yani bunun yanında çıkan bir resim vardı. Onu da gördüm. Hatta şimdi onu getirebilirim. Belki. Yani kutusunun arkasındaydı daha doğrusu. Ve işte bakın bunları buraya koymuşlar ve şekerleri de koymuşlar. Ve ayrıca ben şu seti de çok istiyorum. Sanki bunun burası gibi. Yani bu tekli set. Yani araba değil. Sadece bir yere oturun, yani kurulmuş şeker yeri gibi. Evet. Ben de bu ve bu var. Söyleyeyim. Onlarla da belki çekebilirim. Yani bir video. Ama bu ikisini pek düşünmüyorum olmasını. Ayrıca bu aslan miniş de bende var. Evet. Kutusunun arkasına göstermiş olduk. Evet. Bu şekilde bir şeker arabamız var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ve beğenmeyi de. Yorumlara e, istek videolarınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.